Evet, herkese yağışlı bir Mildura sabahından selamlar. Dün en son yine araba arıza yapmıştı. Yolda kalmıştık. Ee, hata gitti yine arabada. Herhangi bir hata görünmüyor. Yine akünün negatif kısmını çıkartıp bekleyip takınca hata gitti. Ee, fakat arabayı göstermemiz lazım tabii ki. Ee, bugün de günlerden pazar. O yüzden şimdilik gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Ee, pazartesi günü de bulduğumuz bir mekaniğe arabayı göstermemiz gerekiyor, sorunun tamamen çözülmesi için. Dün o şekilde olunca saat zaten dokuz buçuk gibiydi, on gibiydi hallettiğimizde işlerimizi. Ee, o sırada çok fazla yağmur başladı. Hala şu anda da yağıyor zaten. Ee, o yüzden tekrar bir kamp yerini bulmak, gitmek, kurulum, çadır, yani çok uzun sürmüyor ama yine de dışarıda olacağız. Bu sefer ıslanacaktık vesaire derken bir de dün çok yorulduk. Ya iki gündür çok arabadan dolayı böyle işler rast da gitmiyor. Ee, biraz belirlediğimiz takvimin de gerisindeyiz aslında ama e, neyse, çok şükür herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Yolumuza devam ediyoruz. O yüzden dün otelde kaldık aslında. E, motel daha doğrusu. E, dedik yani artık çok yorulmayalım, çok fazla uğraşmayalım. Saat çok geç oldu, çok fazla yağmur yağıyor. Dedik bari bugün güzel bir uyku çekelim, dinlenelim. Yarın güzel bir şekilde yolumuza devam ederiz dedik. Burada bak şimdi göster, görülür mü bilmiyorum. Bu Mildura'da üzümleri çok meşhur. Ee, yani tüm şehirde, burası küçük bir şehir. Ee, şehrin her tarafı bu şekilde böyle. Şu tarafı açayım bak ben, şöyle göster. Şu an acayip ıslanıyorum ama göstermek için camı açtım. Her taraf böyle. Çok fazla üzüm var. Üzümü çok meşhur. Ee, böyle güzel aslında, Rural City diye geçiyor burası. Yani Regional'daki bir şehir gibi geçiyor. Büyük bir yer gerçekten. Buradan şimdi ayrılıyoruz. Ee, yaklaşık bir saat sonra South Australia sınırına girmiş olacağız. Sınıra girdikten sonra da artık gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Bugün artık çok geç olmadan, çok geçe bırakmadan e, kamp alanımıza gidip tüm sistemimizi kurup biraz dinlenmeyi planlıyoruz. Şimdi geldik, tam South Australia sınırını geçmeden önce bir uyarı koymuşlar. Ee, sınırı geçerken herhangi bir fresh Meyve, sebze vesaire New South Wales ya da Victoria'dan South Australia'ya geçiremiyoruz. O yüzden böyle bir alan yapmışlar. Bu tarafta çöpler var. Ee, herkes buraya bırakıyor. Eğer orada bulunursa çünkü ceza veriyorlar. Biz de o yüzden geçen burada kamptan kalan bir meyve sebze çöpümüz vardı. Ee, bunu alıp atacağız. Onun haricinde buzdolabında bir tane salatalığımız vardı. Ee, onu sorduk geçen gün. Onda yine sinekler var çok fazla. Onu da kabul etmiyorlarmış. O yüzden mecbur buradaki salatalığı da çıkartacağız. Şöyle vereyim sana. Maalesef bunlar çöpe gidecek. Bunları çöpe atacağız. Başka herhangi bir taze meyve, sebze vesaire şu anda görünmüyor burada. Şimdi bu salataları bunun içine döküyoruz. Ee, şu kapları keep edelim. Bunlar bize sonra lazım olacak. Şöyle alıp atalım. Bu bir. Yani şeyden South Australia'dan Western'e geçerken de yine aynı kontrol yapılıyormuş. Dün kamp yerinde biz Western'e geçişte olduğunu bilmiyorduk. Kamp yerinde bir tane çift vardı. Onlarla konuşurken böyle lafı açıldı. Onlar da söylediler Western'e geçerken. Hatta bal bile dedi Western'e geçerken e, olmuyor dedi. Atmanız lazım dedi. Bizde bal da var ama South Australia'ya geçerken şey yapacak mıyız? Koymuşlar gerçi. Buradaki çöpün üstünde de bal vardı. Ee, atalım onu da o zaman ya.
Bakalım listeye. Liste var.
Listede yok. Orada vegetable demiş sadece.
Bakalım bir.
Tamam, ben görmedim orada balı. Listeye tekrardan bakarız. Bunları alıyoruz. Şöyle güzelce kapatalım. Gidip buradaki çöpe bırakacağız. Ya bura böyle olmuş. Şu ileride bir tane daha vardı. Herkes buraya bırakmış herhalde. Burada hep zaten paket paket bütün buraya yazı yazmışlar. Bu sağ tarafta da tabelada da neleri alabiliyorsunuz, neleri alamıyorsunuz diye orada belirtmişler. Eyalet eyalet de yazmışlar zaten. Yani bunlar olmuyor maalesef. Nuts, herhangi bir
Bir paket nuts var arabada.
bir paket nuts var ama onlar kapalı kutu. Fresh değil. O yüzden çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Gerçi fresh diye de belirtmemişler bunda ama olmadı bir yine sorarız oradakilere. Eğer derlerse ki olmuyor, çıkartır veririz o zaman. Bu kadar. Şimdi burayı hallettikten sonra şimdi bineceğiz arabaya, tekrardan e, sınırı geçmeye çalışacağız. Biz yine de ne olur ne olmaz diye orada sanırım ayrılıyor, herhangi bir sebze meyve var ya da yok diye bir gate varmış galiba. Biz yine var olanından gidip bir soralım. Bal vesaire ya da diğer ondan nuts paketli var ama soralım oluyor mu olmuyor mu, ona göre devam edeceğiz yolumuza.
Bütün dört çarpı dört arabalar şu an buradan geçiyor. Şu ileriye bakarsanız herkes de dört çarpı dört araba, çadır, karavan. Şu an tam tatil zamanı olduğu için ee, hep bu tarz arabalar var. Şu ileride de bak koydular dört beş tane araba. Herkes durdu şu anda. Yalnız biz şunu şu anda tam yani çöpe attık ama attıktan sonra fark ettik. Biraz yanlış bir bilgi oldu aslında verdiğimiz. Şimdi şuradakilerin çoğu, çünkü şunlar olmuyor. Bunların hepsi aslında tohumlu olanlar. Yani bizde mesela lettuce vardı, lettuce oluyor. İşte kıvırcık vardı, oluyor. Soğan vardı, oluyor mesela. Bunlara sıkıntı yok. Nuts demiş mesela, oluyor. Demin biz de yanlış anladık. Şunlar hep tohumlu olan sebze meyveler olduğu için olmuyor. Biz atmış olduk. Bizde salata falan da vardı içinde gerçi. Zaten atacaktık büyük bir ihtimalle de. Belki bir şekilde ona göre ayarlamasını yapardık. Neyse, olan oldu. Riske hiç girmeye gerek yok bu tarz konularda. Cezaları ağır oluyor çünkü bunların. E, attık, kurtulduk elimizdekilerden. Yola devam edeceğiz artık bakalım. Şimdi geldik, burada sınır burası. South Australia sınırına geçeceğiz. Burada kontroller yapılıyor. Herhangi bir meyve sebze, az önce belirttiğimiz e, meyve sebzelerden varsa onların kontrolünü yapıyorlar. Ya şu anda çok rüzgarlı bir yerdeyiz ama göstermek istedik. Şu an böyle tam Avustralya'nın neredeyse ortasında bir yerdeyiz. South Australia sınırında geçtik. Yani South Australia genellikle böyle turuncu bir toprağı var. Böyle küçük bodur ağaç, küçük yani çalılıklar var. Ee, yol kenarlarında gelirken çok fazla bu şekilde ölü kangurular var. Artık sadece kemikler, iskeletler kalmış. Ee, özellikle bu yol üzerinde yani böyle her kilometre başında mutlaka bir kemik ya da yeni ölmüş bir kanguru vardı. Durmak istedik. Sağ taraf böyle çorak bir arazi. Bunun arka tarafı büyük bir ihtimalle sadece çöl. Çünkü hiçbir şey yok. Biz yoldan az önce gelirken gördük arka tarafını. Sadece kumdu. Ee, orada bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum. Çevrilmiş tellerle. Ya illaki birinin orası ama
Kum tepeleri var. Kum rüzgardan bak kum.
şu burada şurada o arka tarafta Şurada böyle bir kum, bir rüzgardan dolayı böyle kumlar artık havada, böyle kum rüzgarları oluşmuş o tarafta. Buradan görebiliyoruz. Kameradan bilmiyorum ne kadar görünüyor ama böyle turuncu turuncu kumlar böyle havada rüzgarla beraber şu anda o tarafa doğru gidiyor. Rüzgar da bu tarafa doğru esiyor zaten. Yani böyle bir yer. South Australia <laughs> genel olarak böyle şehir merkezi haricinde, yani şehir merkezine herhalde yarım saat çıktınız. Yarım saat çıktıktan sonra bile genelde bu tarz arazi başlıyor. Şimdi buradan geçen araçların hepsi bu şekilde olacak. dört çarpı dört arabalar, üstünde çadırları olan. Şimdi bu öyle bir. Bu arkadaş böyle iki. Bu arkadaş böyle üç. Daha geliyor. Yani şu an tatil sezonu olduğu için yollarda her yerde ya karavan ya böyle dört çarpı dört arabalar var. Herkes şu anda gezinti halinde Avustralya'da. Bu iki haftada bu şekilde geçecek. Hatta Ocak ayının sonuna kadar insanlar bu şekilde gezmeye devam edecekler burada. Bir tane daha geçti, beş oldu herhalde. Bir tane daha geliyor, altı. Yani herhangi bir küçük araba zaten buraya çok zor yani girer. Ama yollar çok, otobanlar çok uzun vesaire olduğu için petrol sıkıntısı yaşayabilirler. O yüzden genelde hep bu yollarda böyle dört çarpı dört arabaları görebilirsiniz. Biz devam edelim yolumuza. Çok rüzgar var. Eğer tekrardan böyle böyle tuhaf ya da hoşumuza giden bir yer olursa durup tekrardan gösteririz. Hadi gidelim, çok rüzgar var.
Arkadaşlar herkese günaydın. Ee, bugün çok güzel bir yerde uyandık. Ee, burası dün geldiğimiz kamp yeriydi. Ee, South Australia'ya dün giriş yapmıştık zaten. Sınırdan geçmiştik. Ee, burada South Australia'da Eyre Peninsula diye bir bölge var. Ee, orada şu anda bir sahil tarafında bir kamp alanındayız. Ee, böyle çok güzel manzaramız var. Şu an sabah çok erken saatlerde. Ee, okyanus çok güzel görünüyor. Güneş oradan doğuyor şu anda yavaş yavaş. Hava biraz soğuk. Tabii Sydney'deki gibi otuz beş kırk dereceler yok şu anda burada. Tahminimce bir şu anda on altı on yedi derece civarında. Ee, böyle güzel bir yere geldik. Ee, aynı zamanda arkada arkadaşlarımız da var. Burada Yasemin de var. Ee, onlarla da buluştuk. Onlar da tam kampa gidiyorlardı. Onlarla da denk gelmiş olduk. Yanında da Ermanlar var. Ee, onlarda da aynı şekilde böyle bir, e, setup var. Ee, evet, onlar da şimdi uyanıyor zaten. Ee, böyle geldik, e, uyandık. Şimdi kahvaltımızı yapacağız hep beraber. Ondan sonra yola koyulmaya devam edeceğiz. Şimdi burada her, tabii her yerin bir numarası var. Ee, bundan online bir rezervasyon sitesi vardı. Ee, oradan giriyorsunuz, numarayı seçiyorsunuz, e, ve rezervasyonunuzu yapıyorsunuz. Geldiğiniz zaman da burada seçmiş olduğunuz numaralı yerde kalıyorsunuz. Her yerin böyle numaraları var, yazmışlar. Ona göre insanlar geliyor burada. Etrafı yine aynı South Australia klasik çorak bir arazi. Bu tarafta okyanus var.
Yani öyle New South Wales gibi böyle çok fazla orman orman yeşil, çok ekstra <laughs> yeşil bir yer değil. Ee, onun haricinde başka ne söyleyebiliriz? Arka tarafta tuvaletlerimiz var yine. Ee, şurada şu mavi olarak gördüğünüz yer tuvaleti. Ee, buranın duşu yok. Ee, onun haricinde burası bedava bir kamp alanı değil. Ee, biz buraya gecelik yirmi dolar verdik kalmak için. Ya yine de bedavadan biraz pahalı diyebilirim. Öyle yani genel olarak aslında New South Wales'te de diğer eyaletlerde de paralı olan yerler genelde bu şekilde gecelik yirmi otuz, hadi eğer elektrik vesaire varsa kaldığınız alanda, bazılarının çünkü öyle oluyor. Onlar bir tık daha pahalı olabiliyor. Ama onun haricinde genelde fiyatlar bu şekilde. Yani çok fazla tabii free yerler de var. Yani eğer bulamazsanız bu tarz yerlerde gelip de kalabiliyorsunuz. Böyle çok güzel bir okyanus manzaramız var. Kalktık şimdi kahvaltımızı hazırlayacağız. Sıcak kahvelerimizi yapacağız. Hava ekstra soğuk değil ama yine de bir soğukluk var tabii ki. Ee, ondan sonra yola koyulacağız. Yola koyulduktan sonra <laughs> acil bir şekilde hemen benim, e, tamirciye gitmem gerekiyor. E, arabanın sorununu bulduk. E, bir scanner aldık arabadaki hatayı bulabilmek için. E, o hatayı bulduk şimdi. Büyük bir ihtimalle bir hortumda bir kaçak var. Öyle görünüyor. Onun tamir edilmesi gerekiyor. E, bakalım. Gittiğimiz, bulduğumuz ilk mekaniğe gireceğiz ve arabayı yaptıracağız tekrardan.
The morning sun begins to glow, a quiet seat, the world moves slow. The coffee steam, a sweet embrace, a perfect start, a peaceful space. The gentle hum of life's nearby, a moment's rest beneath the sky. A cup of warmth, a tender flow, a little world where dreams can grow. Each sip a song, a soft refrain.
Kamp yerinden çıktık. Bu üç gündür arabanın bize çektirmiş olduğu azabın sebebi ufacık bir parça kırılmış. Turbo ile alakalı bir parça. Ee, onu değiştirdik. Ee, düzeldi şimdi. Yani hızlanamıyorduk yolda ve hata alıyorduk. Kırık olduğu için de yağ damlatıyormuş. Sebebi buymuş. Kamp yaptığımız yerden çıkmıştık sabah, arkadaşlarımızla kamp yapmıştık. İlk bulduğum tamirciyi direkt haritadan. Zaten şu an South Australia'da böyle çok alakasız bir yerdeyiz. Yani hiçliğin ortasındayız şu anda. İlk bulduğum tamirciye direkt geldim. Ee, bir yetmiş beş seksen kilometre geldik. Ee, sağ olsunlar onlar da hemen aksiyon aldılar. Düzelttiler parçayı ve yolumuza devam edeceğiz tekrardan. Burası Büyük bir yer. Hem böyle hurdalık gibi, hem işte çekici hizmetleri var, hem içeride tamir şeyleri var. Hani şansımıza böyle bir yer en yakın <laughs> olan yermiş. Hemen bir yarım saat, bir saat içerisinde sorunu çözdük. Şimdi Esperance'a doğru tekrardan yol alacağız. Hala South Australia'dayız. Bugün de büyük bir ihtimalle burada olacağız. Yolumuza devam ediyoruz. Koca oğlanla herhangi bir sıkıntısı yok şu anda. Hadi devam edelim yolumuza.